Boyutlu halıyı.
Sevgili seyirciler, çocuklara okul öncesinde sportif beceri kazandırılması yakın geleceğin vazgeçilmezi olacak. Bu özel eğitim 4 ila 7 yaşındaki çocuklara sporu sevdirmeyi ve yeteneklerini ortaya çıkarmayı hedefliyor.
İleriki yaşlarda
Şimdilik gelişmiş ülkelerde okul öncesi eğitim mantığıyla uygulanan bir sistem.
parmağını açıyorum. Diğer elimi serçe parmağını açtım. Şimdi siz bu şekilde bekleyin.
Sürat, denge, kuvvet ve koordinasyon ağırlıklı sportif beceri eğitimi 4 ile 7 yaş arasındaki çocuklara uygulanıyor. Okul öncesi verilen bu eğitim sporu sevdirmenin yanı sıra yeteneği ortaya çıkarmayı hedefliyor.
Çocuk hangi branş yeteneği varsa o branşta yol almalıdır. Benim çocuğum tenis oynasın. Ama neden tenis oynasın? Belki çocuk yüzmeye yatkın.
Eğitmenlere göre aileler tarafından yapılan yönlendirmeler çocuğu spordan soğutuyor. Eğitim özel sınıflarda oyunla sportif egzersizleri birleştiren yöntemlerle veriliyor.
Ve 4-6 yaşta da bu bahsettiğimiz esneklik gibi, sürat gibi, kuvvet gibi beceriler hızla gelişmeye başlamış durumda.
Çok güzel, öğretmenimi seviyorum, güçleniyorum. Spor yapmayı en çok seviyorum.
Tarihi çarşı alışveriş merkezlerine rakip.